Selam kızlar, selamünaleyküm erkekler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kubik'le birlikteyiz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Arkadaşlar, Kubik bana yatılıya misafirliğe geldi ve bizim de canımız sıkıldı. Ne yapalım dedik?
Korkunç şeyler yapalım dedik arkadaşlar.
Ve bu videoda gerçekten çok korkacağız. Belki de ağlayacağız. Belki siz de korkacaksınız. Ama bunları evde denemeyin. Şimdiden söyleyeyim.
Bugün arkadaşlar bu videoda gece yapılmaması gereken şeyleri yapacağız. Ve bunların hepsini bir fanusa yazdık. Çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir şey çekeceğim. O zaman başlayalım.
O zaman başlayalım.
Ay hapşuracağım. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım ilk ne çıkacak? Çok heyecanlıyım.
Korkuyorum.
Aa, bir dakika, ne çıktı? Bir numarayı ara diyor. Kanka arayalım mı?
Ama bu nasıl bir numara?
Arkadaşlar şöyle bir numara var. Yurt dışı numarası galiba. Şöyle bakın. Bir yurt dışı numarasını arayın diyor. Kanka senden arayalım mı? <laughs>
Ya! Arayalım.
Kanka biri çıkar mı? Dur yazalım.
Çıkabilir.
Bir. Dur, artı bir.
Bir deneyelim. Belki açmayacak. Belki açınca.
Ay çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Arıyorum.
<laughs>
Dağ başında, dağ başında soğuk varmış.
Bizim şanssızlık. <laughs> Cini bile arayamıyoruz. <laughs>
Geçit vermez duman karmış.
Arkadaşlar cini bile arayamıyoruz. Bakalım benim kontürüm var mı?
Fakirlik. <laughs>
Ben de en son faturamı ödememiştim. Umarım şeyim vardır, kontürüm. Evet arıyoruz. Benim ahizem kötü diye. Tamam.
Çalmıyor bile.
Çalıyor.
Ne diyeceğiz? Ay arkadaşlar, kimi arıyoruz biz bu saatte? Ne diyeceğiz ya Türkçe bilmiyorsa?
İngilizce konuşuyoruz. Canım açsana. Kanka niye?
Ay bu ne? Son.
Kanka ben kurgu yapıyorlar sanıyordum.
Ay ödüm koptu.
Ay tüylerim, ay kanka tüylerim diken diken oldu.
Benim de söylediğini duydun mu?
Ben seni geri arayacağım. Palyaçoyu aradın dedi. <gasps> Ay ya beni geri ararsa kanka ne yapacağım ben sen yokken?
Ay arkadaşlar ya gece 3'te ararsa. <gasps> Engelle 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 kanka engelle.
Hemen engelliyorum arkadaşlar. Arayan numarayı şöyle
Bu arada sakın aramayın arkadaşlar, bakın.
aramayın gerçekten.
Bu videodakileri evde sakın denemeyin.
Bakın arkadaşlar engelledim. Bu videoda olanları sakın evde denemeyin.
Bu videoda olanları sakın evde denemeyin.
Evet şimdi arkadaşlar kübik çekecek. Bakalım.
Bakalım ne çıkacak.
Hissederek çek. Ne çıktı?
Ay bunu yapmak istemiyorum. 20 dakika boyunca aynaya bak. Sen bunun anlamını biliyor musun?
Kanka ben arada aynaya bakıp kendimle sohbet ediyorum ama hani laf lafı açıyor kendimle ama hiç oturup konuşmadan bakmadım. Konuşmayacak mıyız?
Evet. Arkadaşlar şimdi bunun bir hikayesi var. Bilenler yoruma yazsın, hemen anlatıyorum.
Ne ben bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar Bloody Mary isimli bir korku hikayesi, efsanesi var Amerika'da.
Kanlı Mary.
Kanlı Mary, evet.
Anlamı ne?
Bu arkadaşlar gece 2 ve 3 arasında aynaya bakıp Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary deyince korkunç kırmızı kanlar içindeki bir kız çıkıyor ve sizi yakalıyor. Bunun bir filmi de var hatta, bu gerçekten Amerika'da falan çok bilindik bir taktik. Sen bunu nasıl bilmiyorsun kanka? Bunu nasıl yazarsın? Bu çok korkunç bir şey.
Kanka ben bilmiyorum, öyle boş boş bakıp konuşacağız zannettim. Kanka ilk kim bakacak? Hadi taş kağıt makas.
Ne olur ben kazanayım bu kez. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Oo, ben yırttım, ben yırttım.
İlk ben bakacağım.
Bloody Mary diyeceksin 3 kere.
Bloody benim, Bloody Mary, Bloody Mary deyip aynaya mı bakacağım?
Evet.
Ay kanka. Hadi arkadaşlar o zaman aynanın başına gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Hadi Bloody Mary, Bloody Mary de az önce bana yapıyordun.
2, 1. Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Ay çok korkunç gözüküyorum aynadan. Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Be!
Ay kanka! Kanka!
<laughs> Benim ciddiyet. Zeynep! Gelsene kanka.
<laughs>
Gerçekten mumun alevi oynamaya başladı kanka, baksana.
Kanka yeter, daha bir sürü korku şey yapacağım. <laughs> Korkmaya başladım.
Ben de korkmaya başladım arkadaşlar. Mumun alevi oynamaya başladı. Ve şu an hiç rüzgar esmiyor. Kapı falan kapalı. Baksana, fark ediyorsun değil mi?
O zaman söndürüyoruz. <laughs> Evet, Bloody Mary kurbanları geldi arkadaşlar.
Git buradan.
Şimdi deneyimlerimizi konuşalım bence. Ben açıkçası aynaya bakarken ilk başlarda işin ciddiyetini kavrayamadım ama sonra korkmaya başladım. Çok korktuğumu fark edince de biraz tutuştum. Kalktım gittim. <laughs>
Sattı beni, sattı.
Sen.
Arkadaşlar şimdi ben Zeynep çıkınca fark ettiyseniz mumun ışığı falan titredi. Ben gerçekten o an bir an korktum. Biraz korktum ya. Yalan yapmayacağım. Yalan söylemeyeceğim. Biraz korktum.
Ya ben daha ilerleyen şeyler daha korkunç şeyler olacağı için ondan hemen korkmak istemedim. Konuşamıyorum. Benim de konuşmam tutuldu. Devam edelim o zaman. Bir moral like alalım arkadaşlar. Bir like atmayı unutmayın. Şimdi kimde sıra? Ben çekeceğim.
Sende sıra. Hadi bakalım. Umarım az korkunç gelir. Az korkunç.
Vallahi kanka hepsi korkunç.
Bakalım. Bu ne?
Charlie Charlie oyna. Kanka.
Charlie Charlie. Benim bildiğim katil bebek Chucky var. O değil mi?
O değil kanka. Charlie Charlie nasıl biliyor musun?
<laughs> Nasıl?
Dur gösteriyorum hemen. Şimdi Charlie Charlie oyununda şöyle arkadaşlar. Evet, evet, hayır, hayır yazıyoruz. Daha sonra şöyle bölüyoruz ve kalemi ortasına koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, kağıdı yapamadığımız için ruh çağıracağız ve ruha sorular soracağız. Umarım bize cevap verir. Şöyle bir bozuk para aldık.
Ama ne soracağız ki? Yorumları yazın arkadaşlar.
Sormamızı istediğiniz soruları yazın.
Benim aklımda efsane şeyler var. Size de sürpriz olacak.
Tamam.
<laughs> Yakınlarda kim varsa.
Kimin ruhunu çağıralım? Kanka Müslüm Gürses'in ruhunu çağır. <gasps> Ne oluyor lan?
Lan. Evde tek değil miydik biz? Kanka. Arkadaşlar evde tektik. Kim?
Kanka ya bir şey değil, dışarıdan geldi herhalde, bilmiyorum.
Tütsü yaktık arkadaşlar. Belki camı açtık oradan. Of ne bileyim.
Tamam bir şey yok. Ay. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi birinin ruhunu çağıracağız. Kimin ruhunu çağırsak acaba?
Bence
Müslüm Gürses'i mi çağırsak? Bize bir türkü okur, çok güzel olur.
evet ama öyle bir şey olmaz. Bence en yakındaki ruhu çağıralım. Şimdi ilk soruyu kim sormak ister? İlk sen sor.
Evet arkadaşlar, şimdi soruyoruz. Ey ruh, ey ruh, ey ruh.
Ey ruh, ey ruh, ey ruh.
Eğer buradaysan Kübra'nın kimseye söylemediği, gizli sakladığı sırların hepsini ortaya çıkarmamda bana yardımcı ol.
Hayır.
Kübra'nın sevgilisi varsa bize bir işaret gönder.
Hayır.
Çünkü Kübra söylemiyor var mı yok mu. Bize bir işaret gönder. Kanka sen mi oynatıyorsun?
Hayır.
Kanka para oynuyor. Kanka sen mi oynatıyorsun?
Ben oynatmıyorum da gerçekten ilerledi fark ettiyseniz.
Kanka. <laughs> Kanka.
Neyse bence bu biraz şey oldu. Neyse bir daha yapalım. Hadi bir daha yapalım. Ay arkadaşlar bir tuhaf oldum. Neyse.
Of ya, midem ağrıdı stresten.
Hadi sıra sıra ben de şimdi görürsün sen. Ey ruh, ey ruh, ey ruh. Zeynep'in sevgilisi var mı? Evet ya da hayır.
Kanka bana sor, ben söyleyeyim sana, ruhu meşgul etmeyelim. Belki daha önemli işleri vardı. <laughs> Neyse tamam.
Bir dakika. Açma gözlerini.
Tamam açmıyorum.
Lan oynuyor mu?
Kanka. <laughs>
Lan sen nasıl bir bekarsın? Hayır çıktı. Ruh bile.
O bile arada kaldı. Ruh bile arada kaldı. Evet mi hayır mı ne diyeceğini bilemedi.
Arkadaşlar sanki biraz oynuyor gibi. Bak biz biraz makara yapıyoruz ama bir tık hareket ediyor gibi hissediyorum.
Evet. Yakından bakınca böyle sanki bir şey böyle hareket ediyor gibi geliyor.
Titreşiyor gibi oldu. Uf korktum biraz ya. Kanka. Sen soracaksın kanka. Hazır mısın?
Tamam.
Gözlerini kapat, odaklan.
Tamam. Ey ruh, ey ruh, ey ruh.
Ey ruh, ey ruh.
Kübra daha önce aldatıldı mı? Bize bunu söyle.
Bunun cevabını ben de bilmiyorum. Aa bir dakika. Kanka sen yapmıyorsun değil mi?
Kanka ben yapmıyorum. Kanka ben yapmıyorum.
Arkadaşlar hayıra doğru geldi birazcık daha. Burayı yakınlaşıp izleyebilirsiniz. Bilmiyorum, belki aldatılmış da olabilirim ama bilmiyorum.
Ya of, bilmiyorum ya. Of, böyle şeylere inanmak istemiyorum ama inanıyorum ya.
Ben de.
Tamam kanka hadi. Şimdi sen de.
Dur.
Sen soru sor.
Ey ruh, ey ruh, ey ruh. Daha önceden hiç Zeynep'in karşısına cin üç harfli çıktı mı?
Kanka sen mi itiyorsun?
Hayır.
Kanka ciddi misin?
Evet ciddiyim. Nereye gidiyor?
Kanka evet'e doğru gidiyor.
Ay kanka. Gördün mü? Gördün mü?
Kanka niye böyle bir soru soruyorsun ya?
Bilmiyorum, aklıma öyle bir şey geldi. Gördün mü gerçekten?
Kanka ya şu an korkuyorum yani. Söylemek istemiyorum.
Gördün mü görmedin mi?
Ya kanka ya ne söylüyorsun işte.
Kanka yoksa arkadaşın falan mı var üç harfli?
Kanka bir şeyler yaşadık işte 3 harfli.
Gerçekten mi?
Evet büyü yapmışlardı bize bir ara.
Kanka.
Öyle işte bir şeyler görüyordum ama bunu kanka konuşmuyorum, kötü oluyorum ya. Hadi sonrakine geçelim. Korkuyorum.
Ay arkadaşlar bence bunu burada bırakalım çünkü kötü olmaya başladı her şey. Para da artık hareket etmeye başladı. Kendi de hareket ediyor. Az önce Zeynep'e baktığımda biraz hayıra doğruydu. Evet'e gitmiş. Fark ettiniz mi?
Evet.
Bence bunu kaldıralım. Gerçekten korkmaya başladım çünkü hareket ediyor. Siz belki bazılarınız abla siz yapıyorsunuz diyeceksiniz ama yapmıyoruz. İptal, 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 iptal.
Sen de sıra kanka.
Ay hadi bakalım ne çıkacak.
Midem ağrıdı ya.
Bir tane bir şey geldi ama umarım o değildir.
Artık o geldi mi? <gasps> Kanka!
Mezarlığa git.
Kanka ben gidemem. Ben yapamam.
Ben de yapamam. Şu hele ki parmakla o evet hayırdan sonra arkadaşlar gerçekten korktum. Bir de gecenin köründeyiz şu an, 12'ye geliyor falan.
Şu an saat çok geç. Neyse mecbur gideceğiz.
Bu video için yapacağız. Sizler için yapacağız. Siz de desteğinizi gösterin.
Arkadaşlar videoyu like atmayı unutmayın bu arada. Videoyu beğenin ve yorumlara yazın başka neler yapabiliriz korkunç. Biz o zaman şimdi mezarlığa gidiyoruz. Arkadaşım İrem'le Hüseyin bizi götürüyorlar. Şimdi İrem bize bir hikaye anlatacak. Vallahi dinlemedim, şu an dinleyeceğim.
Gerçek bir hikayeymiş bu arada.
Tesla'nın arabasında şey var. Cenaze neydi ya? Mezarlığın içine arabayla giriyor, böyle insanlar geçiyor gibi gösteriyor ama hiç insan yok ya. O olay gerçek bu arada. Biliyorsun değil mi onu?
Oha gerçek. Hayır.
Mezarlığa Tesla ile giriyor.
Tesla'mız mı var?
Hani insan algılıyor ya Tesla. Evet aynen. O yanlardan insanlar geçiyor ama insan yok.
<gasps>
Ay.
İnsan şeyleri var.
Ay midem ağrıdı. Kanka sus ne olursun artık. <laughs> Aha geldik arkadaşlar.
Geldik.
Geldik. Evet arkadaşlar şimdi geldik mezarlığa ama çok korkuyoruz. Bir yavaştan girelim mi?
Hadi girelim.
Ay kanka giremiyorum ben. <laughs> Kanka.
Yapmasak mı?
Kanka biraz bir adım atalım.
Cesaret.
Ay okumayalım okumayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dur bir dua okuyalım önce. Ay arkadaşlar ya. Korkuyorum ben.
Gel gel, bir şey olmaz gel.
Tamam hadi girelim.
Yapmamız lazım sizin için.
Ay kanka ben bir şey gördüm, bir şey gördüm, bir şey gördüm, bir şey gördüm. Ben korkuyorum. Kanka oradan bir şey gördüm galiba. Bilmiyorum.
Kedi falandır ya. Kedi falandır ya, abartma gel.
Tamam. Evet arkadaşlar şimdi tekrardan cesaretimizi topladık ve biraz daha ileriye doğru gideceğiz.
Tamam hadi gideceğiz, yapabiliriz.
Yani sonuçta hani biz de yarın bir gün buraya geleceğiz. Allah bilir. Yani. Ama çok etrafa bakmak istemiyorum. Ay kanka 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 tamam.
Kanka bir şey var ya, hadi gidelim ya, gidelim vallahi gidelim.
Kanka, şeyi bıraktık ama. <laughs> Hüseyin'i bıraktık ama.
Ama bir şey, çalılar falan hareket ediyor.
Az ilerle, ondan sonra korku yap. Bak hep başta korkuyorsun.
Ama gerçekten korkuyorum.
Lan ne korkuyorum? Önde mi gidiyorum ben? <laughs> Ben önde gidiyorum.
Kanka ya sana bir şey olursa o an?
İleride bir şey olacak.
Hayır sana ya da İrem de burada kalıyor.
Lan ne olacak? Ölüm tutacak beni. Zombim var burada.
Ya varsa?
Hadi biraz cesaret.
Şarjı bitiyor. Evet arkadaşlar, tam o noktada arkadaşım korktuğu için kaydı kapatmış. Orada arkadaşımız bizi korkuttu ve aşırı derecede korktuk. Biz de hemen eve geldik. Gerçekten çok korkunçtu.
Evet ya arkadaşlar, cidden çok korktuk ya.
Hani bir de hani tepki de veremiyoruz, bir şey de yapamıyoruz. Benim için çok zordu. Ama bir şey daha var.
Son.
Son bir alıştırmamız daha var. Ben bunun gerçekten korkunç olacağını düşünüyorum. Sen bilmiyorsun bunu, ben okuyayım. Aynaya bakıp 13 kez adını söyle.
Yine mi? Ama bu kez daha kötü olacak arkadaşlar. Mezarlığa gidip geldik ya. Ya bir şey, herhangi bir kötü ruh bizi takip ettiyse?
Yok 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 kanka, deme öyle şeyler, deme deme. Hadi hadi yapalım yapalım, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, ben şimdi kamerayı ayarlayacağım. Kübra'yı tek bırakacağım. Sonra da kendim tek yapacağım. Bu sefer dalga geçmek yok ve deneyimlerimizi bize sonra anlatacağız. Kanka tek bırakıyorum seni, cidden gidiyorum. Mikrofonu da bıraktım. Bakın gidiyorum. Şaka yapmayacağım. Söz.
Arkadaşlar cidden kötü hissediyorum ama yapacağım. 13 kere aynaya bakıp Kübra Nisa diyeceğim. Hadi bakalım odaklanalım. Kübra Nisa, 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 Kübra Nisa. Ay arkadaşlar içim ürperdi ya. Gerçekten çok garip hissettim. Bu mezarlığa gitmek gelmek gerçekten çok korkmaya başladım. Neyse. Şimdi Zeynep'i çağırayım, o yapsın. Ben gerçekten çok korktum çünkü. Zeynep gel.
Tamam. Sadece şey duydum. Çok korktum arkadaşlar falan dediğini duydum.
Kanka sanki bir şey beni izliyormuş gibi hissettim biliyor musun?
Kanka ben de denemek istiyorum. Hiç yorumunu anlatma.
Tamam.
Birazdan konuşalım.
Ben bırakıyorum, çıkıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım.
Adını soyadını söyledin mi?
Evet.
Kimlik numaranı? <laughs> Kanka gözüküyor muyum kameradan?
Evet. Biraz yaklaş aynaya doğru.
Hı, tamam.
Zeynep Altınbaş, Zeynep Altınbaş, Zeynep Altınbaş. Zeynep Altınbaş, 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 Zeynep Altınbaş. <sighs> Arkadaşlar gözlerimin içine baktıkça aşırı derecede, yani gözlerimin içine baktığımda sanki ben değil başkası vardı. Aynaya bakmaktan daha korkunç geldi bu bana. Kübra! Kübik! Yaptım kanka.
Ne oldu?
Kanka sanki aynada başkası beni izliyordu.
Gerçekten mi? Ben de aynı şeyi hissettim biliyor musun? Sanki biri beni izliyormuş gibi hissettim arkadaşlar.
Arkadaşlar o zaman daha fazla uzatmanın anlamı yok. Video bu şekildeydi. Eğer ki videoya 20.000 like gelirse bunun devamını çekeceğiz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı, aynı zamanda Kübik'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Kübik'in kanalına da çok güzel videolar çekeceğiz.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz. Öptük.
Bay bay.
Bay bay.